Pendik'teyiz. Vatandaşa diyoruz olası bir erken seçim olsa Erdoğan, İmamoğlu kimi destekler?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Bilmem, Erdoğan'a veriyoruz hep.
Teşekkürler. Ablam Erdoğan, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan. Ondan başka yok.
Ablam neyin
Apo'nun peşine düştüler, o yüzden İmamoğlu.
He.
Teşekkür ederim.
Apo'yu çıkardırsalar o zaman Erdoğan yok.
Erdoğan mı İmamoğlu mu abim? Olası bir Erdoğan İmamoğlu olası bir erken seçim olsa.
İmamoğlu.
Nedeni var mı abi?
Evet.
Nedeni var mı?
Var.
Sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Var mı nedeni?
Nedeni var.
Nedir?
22 senedir iktidarda abi. Denenmişi bir daha denemenin alemi var mı?
Yok mu?
Yok.
Sağ ol abi.
Bana göre değişmesi gerekir.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Olası bir erken seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu diye Pendik'te soruyoruz.
İmamoğlu ya.
Nedeni var mı?
Varsa çok da karıştırmayız.
Tamam abi. Karıştırmayız de. <laughs> Sizin var mı abim yorum? Yok. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Erdoğan. Erdoğan.
Teşekkür. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Nedeni var mı abi?
Ekonomi belli, kiralar belli. Yani o insanlar şu anda sıkıntı çekmekteler. İntihar eden insanlar var şu anda. Evinde kendisini asan babalar var. Anneler bazen bu 6284 sayılı kanundan dolayı da boşanmalar artmış. Kadın beyanı esastır diye saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz şu anda.
Bunun sebeplerden dolayı.
Evet, aynen. Yani şu anda ekonomi çok zor durumda. İmamoğlu'nun tercihimiz.
Sağ ol abi.
Sağ olun.
Erdoğan İmamoğlu.
Efendim?
Erdoğan mı İmamoğlu?
Erdoğan.
Neden abi?
Sevdiğime o kadar.
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz. Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan tabii ki.
Siz abim?
Erdoğan.
Var mı nedeni?
Erdoğan ya, Erdoğan sorulmaz.
Dünya lideri ya.
Evet.
Evet, dünya lideri.
İmamoğlu beni seçerseniz ben de olurum diyor.
Ya yok, İmamoğlu'ndan bir şey olmaz.
Ya boş ver.
Olmaz.
Yapsın ha, o elinde yapsın.
Olmaz. Niye yapmıyor?
Yapsın.
Yapmıyor tabii ya.
Suyu bedava verecekti. Su kaç para? Görünüyor her şey ortada. He.
Tabii ya.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden?
Öyle bilmiyorum.
Sağ olun.
Onu seviyoruz.
Teşekkür ederiz.
Artık değişsin ya. Değil mi? Sor da öyle yani. Benim için öyle.
Değişmesin diyenler de çok.
Seviyoruz. Ben değişsin diyorum.
Erdoğan İmamoğlu. Erdoğan. Sağ olun, devam edelim. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyor.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden?
Çok engelliyorlar onu.
Sağ olun. Erdoğan İmamoğlu.
Tabii ki İmamoğlu.
Var mı nedeni abi? Nedeni var mıdır?
Neden? Adam çalışkan, genç adam. Erdoğan kaç yaşında? İmamoğlu kaç yaşında?
Sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Kim?
Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Nedeni var mı?
İmamoğlu mu?
Evet.
İkisi de değil diyelim.
Kim?
He?
Size göre kim?
Söylerim sonra dönüşte.
Bekliyorum abi. <laughs> Erdoğan mı İmamoğlu abi?
Erdoğan.
Erdoğan.
Devam edelim. Kardeşim Erdoğan İmamoğlu. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan abi.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu seviyoruz abi. Bitmiş durumdayız.
Evet.
Geçinemiyoruz abi.
O yüzden.
Bittik. Ben Şanlıurfalıyım, çiftçiyim. Artık ayakta duramıyoruz. Evimizi sattık, arabamızı sattık. Bizim malımız para yapmıyor. Ben bu sene domatesde 2 milyon zarar ettim. Böyle bir şey var mı abi ya? İmamoğlu abi.
Sağ ol abi. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederiz. Erdoğan mı İmamoğlu mu? Olası bir erken seçim olsa.
İmamoğlu.
Var mı nedeni?
Dürüst olduğu için, mert olduğu için, her lafa bir cevabı olduğu için.
Sağ ol abi. Teşekkürler. Evet. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz. Eyvallah.
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan dedik. Teşekkür ederiz. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
İmamoğlu.
Erdoğan.
Demokrasi var bizde.
Sağ olun. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz. Recep Tayyip Erdoğan mı Ekrem İmamoğlu mu? Olası bir erken.
İmamoğlu.
Neden?
Her yaptığı hareketten beğeniyorum. Adam güzel bir adam. Ne diyorsa yapıyor arkasında. Beğendiğim için ondan yanayım.
Sağ olun. Kolay. Abim Erdoğan İmamoğlu. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
He?
Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan, Erdoğan.
Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan dedik. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Erdoğan.
Var mı nedeni? Abim Erdoğan İmamoğlu. Sizin var mı ablam? Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu kim ya?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Abi git.
Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Var mı nedeni?
Hadi buyur.
Siz abim Erdoğan İmamoğlu.
Hadi buyur. İmamoğlu. İmamoğlu abi.
Var mı neden abi? Neden İmamoğlu? Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyorsun.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Adam gibi adam.
Evet, o yüzden.
Konuşması, karakteri, her şeyiyle İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
Kim var?
Şu an
Kılıçdaroğlu Erdoğan'a kime verdik?
İmamoğlu'na verdik.
Kılıçdaroğlu Erdoğan.
Erdoğan.
Şimdi niye değil?
Şimdi yok.
Az sabır dedi Erdoğan.
Yok sabır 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 da nereye kadar sabır? Bir kere Türkiye'de adalet yok oğlum. O adaleti yerine getirsin, ondan sonra konuşalım.
Oraya verdik.
Türkiye'de adalet yok.
İmamoğlu'na niye vermiyor?
Yok işte Büyükşehir'de İmamoğlu'na verdim.
İstanbul Cumhurbaşkanlıkta İmamoğlu Erdoğan aday olsa.
Büyük bir ihtimal İmamoğlu.
Verir miyiz?
Veririz.
Sağ ol abi. Abi merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Neden abi?
Vallahi Erdoğan Türkiye'yi bitirdi ya.
Bitti mi abi? Tam tersi çağ atladık diyenler de çok.
Atladık mı abi? Yok atlamadık abi.
Atlamadık mı abi?
Yok abi ya.
Ben söylemiyorum abi, yorum yazıyorlar ya. Benim düşüncem değil.
Vallahi ne diyeyim abi?
20 yılda 80 yılda yapılmayan 20 yılda yapıldı diyorlar abi.
65 yaşında bir adamım ben.
Evet abi.
Halen çalışıyorum. Düşün, ona göre emekliyim ama 14 bin liraya yakın para alıyorum.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Abi merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyorum.
Erdoğan. Yok öyle seviyorum.
Sağ olun. Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan tabii ki. Öyle. Erdoğan.
Nedeni var mı?
Yok ama Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Devam edelim. Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz. Siz abi. Erdoğan İmamoğlu.
Nasıl?
Olası bir erken seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Tabii ki İmamoğlu kardeşim ya.
Neden abi?
Neden yaptığı işi görüyoruz.
Evet.
Görmüyor muyuz?
Görüyorlar mı?
Tabii canım. Görmüyorlar mı?
Az önce bir abimiz dedi ki suya çok zam yaptı, söz verdi. Suyu ucuzlatacağım diye zam yaptı dedi.
Yapma ya.
Vallahi öyle dedi.
Zam yaptı.
Çok zam yapmadı mı abi?
Yapmadı tabii, ne zam yaptı?
Su faturası elektrik faturasını geçti diyor.
Sana şunu diyeyim mi ya? Almanlar bizi kıskanıyor ya. Doğru mu?
Evet abi.
Kıskanıyor değil mi?
Bilmiyorum abi, öyle diyorlar.
Öyle diyorlar, kıskanıyoruz. Ben Almanya'da yaşıyorum kardeşim. Ben ayda 2 sefer buraya geliyorum, emekliyim. Buradaki bir emekli köyüne gidebiliyor mu? Gidemiyor değil mi? Ya Benim işim var kardeşim ya.
Sağ ol.
Tabii ki İmamoğlu kardeşim.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz ablam Erdoğan İmamoğlu.
Evet, evet.
Erdoğan.
Benim hanım oluyor yabancı.
He tamam. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Var mı neden abi?
He?
Neden?
Tabii onu çok severim.
Erdoğan mı İmamoğlu mu? Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederiz. Ablam Erdoğan İmamoğlu diye soruyor. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi? Olası bir erken seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki de. Erdoğan kim? Erdoğan ne yaptı bize? Bize ülkemizi batırdı. İmamoğlu tabii ki de. Sonuna kadar CHP.
Rahatlattı diyorlar. Abim Erdoğan İmamoğlu. Var mı? Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
Erdoğan İmamoğlu. Olası bir erken seçim olsa.
Tabii ki de Erdoğan.
Nedeni var mı abla?
Nedeni var tabii. Her şey belli değil mi?
Az önce batırdı dediler de ablam.
Yok ya, neyi batırmış? Ha neyi batırmış?
Kötü durumdayız diyenler var.
Kötü durumdayız diyenler diğer tarafı temsil ediyordur. Yani anlaşılmayacak bir şey yok bunda.
İyi durumda mıyız abla?
Abi ben 60 yaşındayım. Ben CHP'nin zamanında gördüğüm rezilliği burada hayatımda görmedim. Ama şu anda cennette yaşıyoruz. Bence şükretsinler.
Sağ olun. Teşekkürler. Erdoğan İmamoğlu olası bir erken.
Bence kazanır.
Kim?
İmamoğlu.
Ya ben Erdoğan İmamoğlu kimi desteklersin?
İmamoğlu.
Sağ ol abi. Siz abi.
Erdoğan.
Neden Erdoğan? Abi arkadaşınız mı?
Ona niye neden sormadınız?
Hemen gitti o yüzden.
He, ben de hemen gideyim.
Sağ ol abi. <laughs> Son soruyu da size soralım abim. Erdoğan mı İmamoğlu mu? Olası bir erken seçim olsa.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Vallahi şu anda ben emekliyim.
Evet abi.
Bak buraya gelmekte güçlük çektim. Ben emekliyim ve buraya gelmekte güçlük çektim. 30 sene hizmet ettim. Bunun karşılığı olmamalı.
Anladım abi. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sizle de yayını kapatıyorum. Teşekkürler.